Evet, koy anneciğim oraya. Sarı hamurla dinozor mu yapıyorsun? Ben de yardımcı olabilir miyim? Kaldır anneciğim onu. Aferin. Wow. Hadi çıkar dinozorunu böyle. Aa, dinozora bak. Wow, dinozor. Dinozor. Yemiyoruz hamuru değil mi? Aferin, anneye verelim. Yemiyoruz. Aferin. Şimdi başka bir şey yapalım ister misin? Ne yapıyorsun? Şekil mi yapıyorsun ondan? Aytu. Mö mü bu? Mö mü bu? Mö. Evet. Hayatım. Yap baskıyı. Yap. <gasps> Çiçek. Kokla bakalım. Çiçek. Evet tamam, sen yapabilirsin. Çiçek. Kokla çiçeğini. Çok mu güzel kokuyormuş. Ah, hadi buraya da çiçek yap. Wow. Aa, baskı yapıyor Aytu. Çiçek baskısı. Oğlumun Ümran teyzesi, amcası, Zeynep ablası. Evet. Teşekkür ederiz. Biz çok sevdik değil mi? Yarım saattir oynuyorum da dikkat et. Hadi oyna anneciğim hamurla.